Londra'dan hepinize selamlar. Londra'ya geldiniz, havaalanından otelinize nasıl gideceksiniz? Panik içindesiniz. Ben size yardımcı olacağım. Bu videoyu onun için çektim. Havayı güzel görünce giyindim, süslendim, dışarıya çıktım. Londra'da bir yerden bir yere gitmek için en güzel yöntem toplu taşıma aracı. Çok güzel bir ulaşım ağı var. Otobüs, metro, yerin altından geçen ve yerin üstünden geçen overground dediğimiz yerüstü trenler. En büyük tavsiyem gelir gelmez bir citymapper denilen uygulama indirmeniz. Linkini aşağıda bırakıyorum. Onun yanında birkaç tane daha e, uygulama yazacağım. Ama en güzel uygulama bence citymapper. Citymapper size bulunduğunuz yerden başlayarak işte beş dakika yürüyeceksin, otobüs durağı var, otobüse bineceksin, iki durak gideceksin, ondan sonra e, metroya bineceksin falan gibi bütün detayları veriyor zaten citymapper. Çok muhteşem bir uygulama. Ücretler nasıl oluyor? Oyster denilen bir kart var. Manyetik bir kart, para yüklüyorsun ve o parayla tap in tap out diyorlar. Girerken basıyorsun, çıkarken basıyorsun ve belli bir ücret ödüyorsun. Birinci bölgede dört doksan olan ücreti iki seksen gibi ödüyorsun. Oyster kart almanızı tavsiye ederim. İki tane Oyster kart var. Bir Visitor Oyster kart alabilirsiniz ki bu Visitor Oyster kartı genelde İngiltere'ye gelmeden sipariş veriyorsunuz. Onun da linkini şimdi aşağıya bırakacağım. İstediğiniz adrese postalıyorlar. Geldiğiniz zaman e, hemen elinizde kartınızla beraber e, ülkeye adım atmış oluyorsunuz. Çok büyük kolaylık. Ayrıca Visitors Oyster kartı bir takım başka avantajları da var. Bazı restoranlarda, e, turistik mekanlarda indirim de alabiliyorsunuz. Normal Oyster kartı geldikten sonra travel card, yani günlük günlük ve haftalık travel card yerine alabilirsiniz. Travel card günlük ve haftalık. Ay çok karışık oldu. Bunu bir daha anlatayım. <laughs> Oyster kart için beş pound depozit veriyorsunuz. Ondan sonra üstüne yükleme yapmak zorundasınız. Sadece iki gün kalacaksanız on beş pound size yetecektir. Visitors Oyster Card'ın depozitini geri alamıyorsunuz. Ama e, normal Oyster Card aldığınız zaman e, onun depozitini kartı iade edip dönüşte kartı iade edip e, depozitini geri alabiliyorsunuz. Ve e, kalan parayı da on pound'un altında ise kalan parayı da size geri veriyorlar zaten. Oyster Card'ın en büyük özelliği günlük bir limit koymuşlar. Birinci, ikinci zonda altı kırk, birinci ve üçüncü zonda yedi elli. Ona ulaştıktan sonra istediğiniz kadar inin, binin, tap in, tap out yapın. Sizi daha fazla charge etmiyor. Ben Oyster Card kullanmıyorum çünkü ne zaman Oyster Card alsam kendime misafir gelen birisine veriyoruz ve o gidiyor ondan sonra. Oyster Card almadım son, son zamanlarda. Galiba bir tane Oyster Card'ım evde var ama normal banka kartımı kullanıyorum ben. Çünkü eğer banka kartınızın temassız uygulaması var ise ve yurt dışına açık ise Oyster Card falan almanıza da gerek yok. Direkt kendi kartınızla, banka kartınızla tap in tap out yaparak geçebilirsiniz. Oyster Card'la aynı ücreti alıyor o da. Ben onun için onu kullanıyorum. Ama Türkiye'den geleceğiniz için belki T L ile pound arasındaki bankanın conversion'ını bilemeyebilirsiniz. Onun için belki de Oyster Card size daha uygun gelir. Bankanız yurt dışı işlemlere açık olmayabilir. Her ihtimale karşı onu da yapın. O da yanınızda yedek olarak dursun. Londra'da metro kullanmak çok kolay. Panik olmayın hiç. Londra bayağı, Londra metrosu bayağı eski ve çok uzun yolları var ve hala da şaşılacak bir şekilde ilave ediyorlar. Bu Londra metrosunun haritası biraz karışık gözüküyor ama aslında çok kolay. Burada e, her bir renge göre hatların ismi var. Mesela en çok kullanacağınız sizin mavi Victoria ve onun biraz daha koyusu e, Piccadilly Line. Bir de Central Line kırmızı olan da e, çok kullanılan e, merkezi hatlardan bir tanesi. Londra'da zonlar şu şekilde oluyor. Birinci bölge merkez bölge. İkinci zon, bakın iki burada yazılı. Çünkü bir sonraki çember iki. Buralar hep ikinci zon. Birin dışında ikinci zon. Ondan sonra e, üçüncü zon bu şekilde büyüyor. E, Heathrow mesela altıncı zona geliyor. Ve gideceğiniz bir zondan bir zona giderken e, ödeyeceğiniz ücret de ona göre değişiyor. E, evet, Citymapper açıyorum şimdi mobile uygulamamda. Citymapper aynen böyle. Evet, Victoria yazdım ve Victoria Station'a gitmek istiyoruz. Evet diyorum, basıyoruz. Ve bize şimdi nasıl gideceğimizi e, söyleyecek.
kırk beş dakikada orada olabilirmişim. Chingford'dan treni alalım Walthamstow Central'a. Oradan e, Victoria'ya treni alacaksın. Walthamstow Central'da metroya binelim. Ondan sonra e, metrodan da iner tekrar buraya geliriz. Yani metroya giriş çıkışı da göstermiş olacağım böylece. Overground'dan indiğimiz zaman tap out yapmıştım. Kartımı bastım. Metroya girerken tekrar basmadım. Tap in ve tap out kapılar açık olsa bile yapmanız lazım. Ben hata yaptım. Ben halbuki bu konuyla ilgili size de konuşacaktım. Bunu bile bile hata yaptım. İşte insanoğlu hata yapıyor. Evet, Oyster Card alabileceğiniz makineler. Gördüğünüz gibi artık nakit para hemen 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 kalktı. Oyster kartınızı buradan alabilirsiniz. Burası da Zone üç. Şimdi bakın, Londra'ya geldiğiniz zaman olmazsa olmaz yapmanız gereken şeylerden bir tanesi de Black Cab'a binmek. Black Cab biliyorsunuz, Black, e, siyah taksiler e, İngiltere'nin iconları yani.
Hello.
Will you take me to Chingford Station? Black taksiler normalde daha pahalı. Onun için tercih etmiyorlar. Uber çok yaygın burada. Sokak ortasında duruyorsunuz, basıyorsunuz. Bulunduğunuz konuma Uber geliyor hemencecik. Çok pratik. Londra'ya gelip de Black Taxi'ye binmeden, Black Taxi keyfi yapmadan gitmeyin. <laughs> üç beş pound verin diyorum. Bu taksilerde içeriye girer girmez kapılar kilitleniyor şoför tarafından. Şoför mevkiiyle yolcuların arasında da bir tane e, koruyucu bir e, ara e, yüz var. Şoförle irtibatınız olmuyor. Black taksi şoförü olabilmek için bir yıl boyunca eğitim alıyorlar bunlar. Bütün Londra'nın sokaklarını yollarda böyle motorlu, önünde kocaman bir haritayla bir sene boyunca sokak sokak ezberlemek zorundalar. Onun için black taksiler aslında en güvenilir taksiler. Bir videonun daha sonuna geldik. Overground trene bindik, metroya bindik, Black Cab'a bindik. Keyifli geçti. Bir tek e, otobüse binemedik. Double decker denilen otobüse binemedik. O da e, İngiltere'nin ikonudur. E, muhakkak yapılması gereken bir şey. Benden bu kadar. Bu videoda bahsettiğim bütün e, bilgilerle ilgili detaylı açıklamaları ve linkleri aşağıda bulabilirsiniz. Hepinize bol güneşli günler diliyorum.